Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni videomuzda önceki videolarımızdan biraz daha farklı olarak bir videonun içerisinde üyelerimizden gelen talepler doğrultusunda haftalık 2 veya 3 hisseyi içerebilecek şekilde arkadaşlar aynı videonun içerisindeki farklı firmaların hızlı bir teknik analizini yapmaya gayret edeceğim dostlar. Tat Gıda'yı inceleyeceğiz öncelikle. Tat Gıda'yı da bizim eski üyelerimizden Fatih Bey'in ricası ile çekmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Hızlıca temel verilerini kontrol edip ardından teknik verilerini kontrol etmiş olacağız. PDDD değeri 4,23, sektör ortalaması 5,37 pozitif. FK oranı arkadaşlar 16,99 17 diyelim. Sektör ortalaması 21. Bu da sektörüne göre pozitif arkadaşlar. Firma değeri bölü VAVÖK değeri arkadaşlar 11,67, sektör ortalaması 8,76, sektör ortalamasının altında kaldığı bir oran olarak bu dikkatimizi çekmekte. Karlılık oranlarına baktığımızda da öz sermaye karlılığı yıllık olarak %28,12 olarak dikkat çekmekte ve hemen teknik verilerine geçerek analizimize devam edelim arkadaşlar.
Evet dostlar.
Tat Gıda'nın teknik analiziyle şu an karşınızdayız. Fiyatı öncelikle haftalık ve logaritmik olarak bir göstermek istiyorum size. Buradaki 2021 Haziran dibinden 7 liralardan arkadaşlar 37 liraya gelen bir hareket var. Sonrasında aşağıya doğru bir fiyat düzeltmesini yemiş. Şimdi tekrardan son zirvesinin üzerine atmak isteyen bir görüntüsü var kıymetli dostlar. Şimdi fiyatların her zaman düzeltmenin sağlıklı olduğunu, düzeltme sonrasında yeni hedeflere gitmesinin daha sağlıklı olduğunu her zaman belirtiriz arkadaşlar. Şimdi şuradaki bir yapı dalga ardından gelen bir düzeltme dalgası komple bir yapı mı ve burasının artık katlamasını mı yapacak? Buradaki bir yükseltinin şu düzeltmesiyle oluşan sağlıklı bir düzeltmeyle arkadaşlar artık yeni zirvelere doğru yol mu alacağız? Bunu takip etmiş olacağız arkadaşlar. Son zirve bölgeleri her zaman kritiktir. Alıcılar, satıcılar, işte tuzakların vesaire bolca olduğu bölgelerdir kıymetli dostlar. Bu bölgeye de baktığımızda şöyle günlük moda geçiyorum hızlıca. Günlük moda geçtiğimde arkadaşlar 37.14 seviyesinin bu bölge olduğunu, şurada da bir böyle çanakvari bir yapının olduğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki hafta tat gıda için kritik olacak gözüküyor. Yani buradaki fiyatın üzerine çıktıktan sonra alıcılar ve satıcıların tavrını takip ediyor olacağız. Hacimleri kontrol ettiğimizde arkadaşlar direnç bölgesine geldiğimizde, yani son zirvesine geldiğimizde diyelim, Hacmin rekor seviyelere geldiğini görüyoruz. Şimdi daha önceki hacimlere baktığımızda arkadaşlar, geçmişe doğru bakıyorum, hiç bu kadar hacim olmamış gözüküyor. Hacmi yükselişin hacimle bir şekilde devam edilecek mi? Bunu takip etmemiz icap edecek. Yani buradaki yükselişten sonra hiçbir hacim gelmezse arkadaşlar bir sıkıntı olabilir veya şöyle diyelim, yani kontrollü olmakta fayda var diyelim ama şu an için işler yolunda gözüküyor diyelim arkadaşlar. Bollinger Bandlarımızdan destek alalım. Bollinger Bandlarımız da pozitif olarak gözüküyor. Şuradan bir düzeltme oranımıza baktığımızda 0.51 düzeltmemiz söz konusu. Buradan bir Fibonacci hedef aracıyla kendimize hedef belirliyoruz ve burada da bir iç yapımız var kıymetli dostlar. İç yapımızda sığ olan bir düzeltme gözüküyor ama kendimize hedef belirlemek için burada bir yöntem kendimce geliştirdiğim veya kendimi sağlama yaptığım bir yöntem uyguluyorum arkadaşlar diyelim. Buradaki iki Fibonacci oranıyla birbirimizi sağlama yapıp buradaki hedefimizin yaklaşık 49 bölgelerinin olma ihtimalinin mümkün olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Fakat şuradaki 38.52 seviyesi de arkadaşlar bizim için önümüzdeki günlerde farklı kalıpların devreye girme olasılığı olabilir tabii ki. Bir plan olarak cebimizde duracak. 38.52 bölgesi kıymetli. Sonrasında fiyatın 49.50 bandına doğru bir yükseltinin olması sürpriz olmaz. Bu bölgeye gelmesi durumunda tekrardan bir güncelleme videosu çekeriz. Onun haricinde kötü senaryoda destek bölgemiz neresi olabilir arkadaşlar? 27.90 bölgesinin altı kötü senaryoda stop bölgesi olarak dikkat çekiyor. Fakat stop bölgesinden trend kuvvetli olduğu için çok hızlı bir uzaklaşma olduğunu da unutmamak gerekir kıymetli dostlar ve yeni hissemize geçiyoruz. Evet dostlar, bu videomuzun ikinci hissesi olan Kafein Yazılım'la karşınızdayız. Kafein Yazılım'ın da Tat Gıda'da olduğu gibi minik temel verilerini bir analiz edip sonrasında teknik bilgilerini hızlıca karşınıza getirmiş olacağım arkadaşlar. Temel verilerine baktığımızda bilişim ve yazılım sektöründe hizmet gösteriyor gözüküyor arkadaşlar bu firma. PDD'de 2.39 sektörü 6.83 sektörüne göre çok ucuz kalmış bir firma olarak gözükmekte. FK oranı 12.16 sektörünün ise 38 olduğu gözükmekte. Sektörüne göre, altını çiziyorum, sektörüne göre gene ucuz bir FK oranı olduğu dikkat çekmekte. Diğer bir oranımız firma değeri bölü VAVÖK değeri arkadaşlar. Sektörünün 17.21, Kafein firmasının ise 6,39 olduğu dikkat çekmekte. 3 oranında da arkadaşlar sektörüne göre ucuz kalmış bir firma olduğu dikkat çekiyor. Öz sermaye karlılığı yıllık olarak %21,60 oranında artmış gözüküyor arkadaşlar. Bahsettiğim gibi sürekli bu oranının sürekliliğinin olması, sonraki yıllarda da bu şekilde ve artarak devam etmesi pozitif bir gösterge diyorum ve teknik detaylarımıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet dostlar, Kafein firmasının teknik analiziyle karşınızdayız. Bu analizi incelerken arkadaşlar ilk olarak farklı bir açıdan bakmamızı sağlayacak bir bilgi vereceğim size arkadaşlar. Dikkat ederseniz grafiğin alt kısmını X100 grafiğini koydum. Üst tarafta da kafein yazılımın grafiği mevcut arkadaşlar. Şimdi şurada bir kafeinin zirvesi var. 15 Şubat 2021. Şuraya bir dikey çizgi atıyorum arkadaşlar. Şunun alt kısmını da atmış olalım endekse. Şimdi endeks burada 1553 seviyelerinde kıymetli dostlar. Ardından dikkat edersek şöyle büyüteyim. Endeks ciddi bir rally içerisine giriyor ve 6000 seviyelerine kadar gelen bir hareket var. Yani 1500'lerden 6600'lere gelen bir hareket var. Peki kafein ne yapıyor kıymetli dostlar? Bu zirveden sonra endeks rally yaparken kafeinde burada bir düzeltme söz konusu aşağıya doğru. Sonra endeks tekrardan hareketini devam ettirirken kafein ise burada bir düzeltme, tekrardan bir düzeltme çeviriyor ama endeks hala devam ediyor arkadaşlar. Burada elinde kafein bulunduran bir kişiyle artık Borsa İstanbul'daki diğer o yükselen firmaları kıyasladığımızda müthiş bir zarar içerisinde, yani yukarıdan almış olan kişi veya herhangi bir yerden almış olan bir kişi yüksek maliyet, fırsat maliyeti olarak arkadaşlar zarar içerisinde olmuş durumda. Peki ne dedik? 2021 yılı. Şu an 2023 Temmuz ayındayız. Buradaki süre zarfında arkadaşlar kafein yatırımcısı maalesef üzülmüş durumda. Endeks rally yaparken kafein burada düzeltme çeviriyor. Burada da teknik analizin artık önemi tekrardan ortaya çıkmış oluyor. Şuraya şöyle bir destek atalım arkadaşlar. Şimdi dikkat edersek aşağıda bir bölgemiz var. Yukarıda da bir direnç bölgemiz var. Hatta şöyle bir dikdörtgen bölge içerisine alırsak fitilleri. Çünkü en üst bölgeden ziyade arkadaşlar fraktal bölgelerin fitillerini de direnç olarak karşınıza alırsanız şöyle bir dikdörtgen içerisine bak burada nasıl dikdörtgen olarak aldığımızda ikinci bölge çalışmış gözüküyor ama en üst seviyeye aldığımızda sanki bir direnç bölgesi yokmuş, oraya değmemiş gibi gözüküyor. Şimdi bizim karşımızda arkadaşlar daha önce geçemediği 32 bölgesi var. Fiyat 28 seviyesinde. Bu bölge Kafein için kritik olacak ama şunu vurgulamış oluyoruz. Biraz önce gösterdiğim gibi endeksin bayağı gerisinde kalmış bir firma arkadaşlar. Yani sektör oranlarına da baktık. Sektörüne göre de ucuz bir firma. Fakat her ucuz firma gidecek diye de bir kaide yok arkadaşlar. Ama netice itibariyle pozitif bir durum. Biraz önceki çizimi logaritmik olarak yapmıştık arkadaşlar. Şimdi normal grafiğimize geçtik. Şimdi şuradaki bir hareketlerimizi kontrol edelim. Kendimize hedefler, fiyatlar belirlemeye çalışalım arkadaşlar ve ondan sonra analizimizi sonlandırmış olalım. Şuradaki bir yükselti sonrasında 0.618 bölgesine kadar gelen benim sevdiğim oranlardır arkadaşlar. Düzeltmenin 0.50-0.618 bölge arasına gelmesi yukarıya doğru ivmenin kuvvetli bir şekilde gidecek olmasının bir göstergesi olabilir arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada bir Fibonacci hedef çalışması aldığımda ne yapıyorum? Benim standart olarak ilk beklediğim bölge arkadaşlar 1.618 bölgeleri, yani 28, 72, 29, 30 bölgeleri diyelim kabaca kıymetli olacak. Başka nereler kıymetli arkadaşlar? Buradaki 25-16, yani şuradaki bunun rengini biraz daha değişik yapalım. Şu bölge kırmızı ile işaretlediğim bölge yeni alımlar için veya bu firmayı takip eden firmalar için, kişiler için eğer o bölgeye bir düzeltme gelmesi durumunda, yani biz burada bir hedef belirledik. Varsayalım ki şöyle geldi, burada bir aşırılık oldu ve ardından fiyat, işte örnek olması açısından gösteriyorum, şu şekilde düzeltmeler yaptı ve bu bölgeye geldi. Bu bölgede de konsolide oldu varsayalım. Burada bir oboya benzer bir yapı oluşturdu. Buradaki artık 25 seviyelerindeki görünüm arkadaşlar alıcılar için ya da alım için uygun bir bölge olabilir. Şu an için trend pozitif gözüküyor arkadaşlar. En azından küçük dilimdeki trendimiz pozitif. Burada bir bozulma yok gözüküyor. 25-16 bölgesinin altındaki kapanışlar dikkatli ol demek bizim için arkadaşlar. Onun haricinde logaritmik grafiğimizi tekrar açıp şuradaki üst seviyemizi tekrar vurgulayalım arkadaşlar ve şöyle bir ifade kullanalım. Buradaki bölgemizin üzerine çıkması durumunda arkadaşlar 35 seviyelerinin üzerinde bu firmada yeni bir hikaye başlayabilir diyelim. Çünkü burada bir şu bölgede Elliott dalga teorisini bilenler aşinadır. Bir flat düzeltme, burada bir flat düzeltme bitirmiş olma ihtimali mevcut kıymetli dostlar ve artık buradaki hareket bir rally veya yeni bir yukarı itki dalgasıysa buradaki sarı bandı kırıp yeni zirvelere doğru gitmesi pek sürpriz olmayacaktır diyorum kıymetli dostlar ve kafeinle ilgili teknik detaylarımızı burada sonlandırıyorum. Bizi takip etmeye devam edin dostlar. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri de açık duruma getirmeyi ihmal etmeyin diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.